Merhabalar. Renault markasının Duster model detayları genel hatları ile bu videomuzda yer almaktadır. Araca dair bilgiler markanın resmi internet sitesinden alınmıştır. Araca dair detaylara bakalım. Versiyonlar: Evolution, Techno olmak üzere iki versiyon vardır. Dış tasarım ve donanım. Ön tasarım. Ön cam. Yağmur sensörlü silecekler ile desteklenmiştir. Ön aydınlatma. LED gündüz farları ve LED farlardan oluşmakta olup farlarda otomatik yanma özelliği vardır. Sis farları Evolution'da opsiyonel, Techno'da ise standart olarak yer almaktadır. Ön ızgara. Büyük boyutlardaki Renault yazısı ile tasarlanmıştır. Yan tasarım. Tavan barları. Evolution'da standart tip varken modüler tip tavan barı ise opsiyoneldir, Techno'da modüler tip standart olarak yer almaktadır. Yan arka camlar karartılmıştır. Yan aynalar siyah renkte olup üzerinde sinyaller mevcuttur. Elektrikli ve ısıtmalı olup elektrikli katlanma özelliği Tekno'da bulunmaktadır. Kapı kolları. Ön kapı kolu gövde renginde olup arka kapı kolu kelebek cam kenarında yer almaktadır. Kapı korumaları standart olarak bulunmakta olup çamurluk kaplamaları ile bütünleşik olarak tasarlanmıştır. Çamurluk kaplamaları standart olarak bulunmaktadır. Jantlar. Evolution'da 17 inç elmas kesim Adventure alaşım, Techno'da 17 inç yarı elmas kesim Adventure alaşımdır. Ayrıca Techno'da 18 inç elmas kesim Exploration alaşım ve 18 inç yarı elmas kesim Exploration alaşım jantlar opsiyonel olarak sunulmaktadır. Arka tasarım. Anten. Standart tiptir. Spoiler. Gövde rengindedir. Arka cam. Karartılmıştır. Arka aydınlatma. Standart arka stop lambalarından oluşmaktadır. İç donanım ve teknoloji. Direksiyon. Deri kaplı olup elektrik desteklidir. Isıtma özelliği Tekno'da opsiyonel olarak sunulmaktadır. Üzerinde multimedya kontrol butonları bulunmaktadır. Ön gösterge paneli. 7 inç dijital gösterge ekranına sahiptir. Multimedya sistem. Open R 10,1 inç dokunmatik ekrana sahip olup Bluetooth bağlantısı ile kablosuz Apple CarPlay, Android Auto destekleri vardır. 6 hoparlöre sahiptir. Önde 2, arkada 2 olmak üzere 4 adet USB Type-C girişleri mevcuttur. Akıllı telefonlar için kablosuz şarj özelliği Tekno'da bulunmaktadır.
Klima. Otomatiktir. Dikiz aynası. Standart tiptir. Yan camlar. Önde ve arkada elektriklidir. Koltuklar. Siyah ve gri kumaş döşeme olup siyah dikişler ile desteklenmiştir. Üzerinde Renault logosu yer almaktadır. Evolution'da 6 yönlü ayarlanabilir sürücü ve 4 yönlü ayarlanabilir ön yolcu koltuğu, Tekno'da manuel bel destekli 6 yönlü ayarlanabilir sürücü ve ön yolcu koltuğu vardır. Isıtmalı ön koltuklar Tekno'da opsiyoneldir. Arka koltuklar 1/3 ila 2/3 katlanma özelliğine sahiptir. Orta konsol. Tekno'da yükseltilmiştir. Evolution'da kayan tip kol dayama, Tekno'da uzun tip sabit kol dayama vardır. Ekstra olarak, Tekno'da elektrikli park freni bulunmaktadır. Bagaj alanı. 520 litrelik alana sahip olup arka koltukların yatırılması ile 1635 litreye kadar çıkmaktadır. Tekno'da çift kademe bagaj yapısı vardır. Renk seçenekleri: Beyaz, Haki yeşili, kum beji, mineral gri, sedir yeşili, siyah, terikotta kahve olmak üzere 7 farklı renk seçeneği vardır. Güvenlik donanımları ve sürüş destek sistemleri. Sürücü, ön yolcu, yan ve perde hava yastıkları. Anti blokaj fren sistemi. Elektronik denge programı. Acil fren destek sistemi. Şerit takip sistemi. Sürücü yorgunluk tespit sistemi. Trafik işareti tanıma sistemi. Güvenli mesafe uyarı sistemi. Hız sınırlayıcı ve sabitleyici. Lastik basınç göstergesi. Isofix bağlantısı. Arka park sensörü. Ön, arka ve yan park sensörleri. Geri görüş kamerası. Kör nokta uyarı sistemi. Multiview kamera. Otomatik yanan farlar. Otomatik uzun, kısa farlar. Yağmur sensörü. Teknik bilgiler. 3 motor seçeneği vardır. Eco G100 beygir gücü. Yakıt. Benzin ve LPG. Maksimum güç. 100 beygir gücü. Maksimum tork. 170 Nm. Maksimum hız. 168 km bölü saat. Şanzıman. 6 ileri manuel. Güç aktarımı. 4x2. Bulunduğu versiyonlar. Evolution. Mild Hybrid Advanced 130 beygir gücü. Yakıt. Benzin. Maksimum güç. 130 beygir gücü. Maksimum tork. 230 Nm.
Maksimum hız 180 km bölü saat. Şanzıman 6 ileri manuel. Güç aktarımı 4x4. Bulunduğu versiyonlar: Evolution ve Techno. E-Tech Full Hybrid 145 beygir gücü. Yakıt: benzin ve elektrik. Maksimum güç 145 beygir gücü. Maksimum tork 205 Nm. Maksimum hız 180 km bölü saat. Şanzıman çok modlu otomatik. Güç aktarımı 4x2. Bulunduğu versiyonlar: Evolution ve Techno. Fiyat bilgileri. Evolution Eco G 100 beygir gücü 1.249.000 TL. E-Tech Full Hybrid 145 beygir gücü 1.530.000 TL. Mild Hybrid Advanced 130 beygir gücü 1.580.000 TL. Opsiyonlar. Eller serbest Renault kart sistemi ve çalıştırma. 10.000 TL. Metalik renk. 9000 TL. Sis farı. 2000 TL. Yedek lastik. 9000 TL. Tekno. E-Tech Full Hybrid 145 beygir gücü. 1.570.000 TL. Mild Hybrid Advanced 130 beygir gücü. 1.620.000 TL. Opsiyonlar. Ön ve yan park sensörü. 6000 TL. Multiview kamera. 18.000 TL. Kör nokta uyarı sistemi. 12.000 TL. Metalik renk. 9000 TL. Isıtmalı direksiyon. 5500 TL. 18 inç elmas kesim alüminyum jant. 20.000 TL. 18 inç yarı elmas kesim alüminyum jant. 20.000 TL. Isıtmalı ön koltuklar. 12.000 TL.
İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.